yirmi bir Kasım iki bin yirmi dört Degirmendere. Parkın oradayız. İlk zaman bin dokuz yüz doksan dokuz senesinde deprem zamanı gelmiştik buraya. Ne? Çekeyim.
Hangi heykeller yapılıyor?
Ha, bu heykeller işte. Bunlar yapılıyor, tam burada çekim yapıyor. Hatta T R T'de çekim falan yapıyor. Tamam mı? Sonra diyor ki deprem oluyor. İşte diyor ki işte bu putperestlerin yüzünden deprem oldu diyor. Allah bizi cezalandırdı diyor.
Ablam böyle yaptı. Ablam böyle yapıyor bana.
Adamlar sanat yapmış. Aa. Aa. Vay be. yirmi beş sene olmuş be. yirmi beş sene önce de buralardaydık. Neyse. Bu kadar yeter. Mazi canlandı.